Konuş.
Baksana, sesini geri kazanacak mı?
Evet, kazanacak. Sanırım yağmurdan... Ağzını aç! Sanırım yağmurdan dolayı ciğerlerinde su birikmiş.
Ne? Ne?
Aklıma başka bir şey gelmiyor. Yani boğazında bir sorun var. Aç ağzını, aç hadi. Görünüşe göre boğazında zorlama var.
Ayrıca içeceği her şeye buz da katar. Kimseyi dinlemez bu konuda.
Kendi sesini duyamazken başkalarını nasıl dinleyebilir ki, ha? Sanırım çok fazla bağırıyor, öyle değil mi?
Evet, İşo anneme çok fazla bağırıyor.
İşo anne, o da kimmiş?
İşita, İshita, onun karısı.
Hey Raman, Raman, ne zaman duyarlı davranmaya başlayacaksın sen bakalım ha? Ne zaman karına bağırmaman gerektiğini anlayacaksın. Karına bağırırsan onu üzersin ve sinirlendirirsin. Ve karısı üzüldüğünde en sağlıklı insan bile her zaman hasta düşer. Bunu hiç unutma, tamam mı ha? <laughs> Değil mi? <laughs> Her neyse. Şimdi sana bu şurubu vereceğim. Tam vaktinde iç. Evet. <laughs> Ne istiyor? Evet, evet tamam. Eğer talimatlarımı yerine getirirsen iki günde sesine kavuşursun. Hiç merak etme.
İki günde mi?
Yani demek istedim ki iki günde sesini geri kazanır. Olmadı en fazla bir hafta içinde sesini kazanır. Bu da ne böyle?
Sen okuyamazsın, bana ver.
Aa.
Teklif. Doktor bey, bugün şirketimiz için önemli bir gün. Bugün bir açık arttırma var ve teklifi bizim vermemiz gerekiyor. Sesini geri kazanması lazım. Çünkü bağırması gerekiyor. Neden ona hemen işe yarayabilecek bir ilaç veya iğne vermiyorsunuz ki?
<laughs> Hey, ben bir doktorum. Sihirbaz değilim ki büyü yapınca kendine gelsin. Böyle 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 sihir mi yapacağım yani? Olamaz. Bu mümkün değil. Dinlenmen gerekiyor. Kimseye bağıramazsın, kimseyle konuşamazsın. Teklif yok, açık arttırma yok. Hiçbir şey yapmayacaksın, anladın mı?
Anladın değil mi? Duydun değil mi? Biraz dinlensin diyor bak. Tamam, ben sizi kapıya kadar geçireyim.
Ha, tamam, peki. Babana iyi bak, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Görüşmek üzere.
Hadi bakalım. Buyurun.
Abi. Kağıda yazarsın. Ben de okurum. Bir çaresine bakarız. Bir yolunu bulacağız, tamam mı? Abi, Tanrı aşkına en azından sayıları düzgün yaz. üç yüzü böyle mi yazıyorsun sen?
Abi, okulu nasıl bitirdin sen he?
Baba, el yazın çok kötü.
Çocukken de böyle yazardı. Sonra ona bir bilgisayar aldık. Daha da şımardı.
Bittik biz. Ne yapacağız çok merak ediyorum.
Ne oldu?
İş anne, babam bugün sessiz modda. Bütün gün hiç konuşmadı bile. Bağırması, içmesi, hatta kavga etmesi de yasak.
Kavga edemiyor mu? Aa.
Bu gerçekten üzücü.
Aa İshita, ne diyorsun sen bakayım?
Ben <laughs> ben söylemedim bunu. Sadece onun düşüncelerini dillendiriyorum. Öyle değil mi?
Asabımı bozma benim.
Ne? Şimdi ne diyor?
Benim asabımı bozma.
Vay canına. Ne yetenek ama.
Yetenek mi?
Olağanüstü. Bence bu bizi kurtarabilir. Abi bir fikrim var. Hadi onu açık arttırmaya götürelim. Yani beni dinle. Sen fiyatı yazarsın, o da sesli söyler. İyi fikir değil mi? Kulağa mükemmel geliyor. Ne diyorsunuz?
Teklif mi? Ben mi vereceğim? Beni oraya götürmek istemiyor. Sor ona.
Götürmesi lazım. Bugün şirketin geleceği sana bağlı. Gelmelisin. Demek istediğim bizi kurtarman gerekiyor değil mi abi?
Oraya gitmekle ilgili bir sorunum yok. Ama beni oraya gönülsüzce götürürse bundan hoşlanmam. Eğer beni isteyerek çağırırsa, lütfen derse, o zaman
Evet, öyle yapacak. Abi onu davet et. Abi hadi lütfen. Yalvarıyorum abi. Sana yalvarıyorum lütfen de. Hadi davet et onu lütfen.
Abi hadi söyle lütfen de hadi.
Hadi söyle söyle. Lütfen, lütfen de.
Lütfen.
göremiyorum.
Bayan İshita bakın lütfen yazmış. Bu abimin yazısı. Bu abimin stili öyle değil mi? Evet. Bayan İshita lütfen hazırlanın.
Amaç da bu zaten. Ben anlamalıyım. Ama yazdığı şeyi anlayamıyorum. Bir şey gönülden geldiği zaman hissiyatı çok farklıdır. İşte bu kalpten geldi.
Herkese merhaba. Goel kardeşlerin düzenlediği bu etkinliğe hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada arazi açık arttırması için bir araya geldik. Burada bulunan her şirket teklif yapacak. Goel kardeşler size her zaman en iyi projeleri sundu. Bugün ayrıca size en iyi konumda bulunan mülklerden birini sunuyoruz. Bu kırk hektarlık arsa gelecek yıllarda Delhi'nin en önemli yerlerinden biri haline gelecek.
Özür dilerim.
Bir saniye.
Alo?
Alo.
Aa, Aşok. Şu anda meşgulüm. Seni sonra ararım.
Her ne yapıyorsan bırak ve çabuk buraya gel. Açık artırmaya gel.
Açık artırmayla falan ilgilenmiyorum. Saçlarıma bukle yaptırıyorum. İşim var canım.
Bigudilerini çıkarabilirsin hayatım. İshita ve Raman'ı görünce saçların kendiliğinden kıvrılacak zaten. Hemen buraya gel, çabuk.
Hemen geliyorum.
Bugün güzel bir gün olacak. Bir süredir diyet yapıyorum. Çok kilo vermiş olmalıyım. Tüm şişman kadınlar beni kıskanacak. İşita'nın annesi de tabii. Bakalım ne kadar vermişim. Aa. Ay. Ay, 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 ay.
Hey anne, Ne yapıyorsun
Ay dur Simi. Görmüyor musun? Kiloma bakıyorum.
Aa, zayıfladın mı yoksa?
Aman göremiyorum. Göbeğim araya giriyor. Hadi yardım et bana.
Ha, tamam.
Kaç kilo verdim bakalım. Ha?
Tamam. Ay anne, çabuk in tartının üzerinden, çabuk.
Ay, Ne oldu? Ne oldu?
Anne, anne, tartı ağırlığından ötürü bozulmak üzereydi.
Aman yeter. Kaç kilo verdim söyle hadi. Tamam, seni dinliyorum.
Sevgili anneciğim, düzgünce kontrol ettim zaten. Kilo vermemişsin, hatta kilo almışsın.
Ne diyorsun sen bakayım? Son iki gündür sadece sebze yedim. Kilo vermemiş miyim? Çabalarım boşa mı gitti yani?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.